Kepez Belediyesi Berceste Musiki Topluluğu iki bin on üç yılı konseri Güzel Sanatlar Lisesi konser salonunda yapıldı. Konsere Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan ve çok sayıda davetli ve Kepezli vatandaşlar katıldı. Sunuculuğunu Şehriban Banu Nebati'nin yaptığı Kepez Belediyesi Berceste Musiki Topluluğu'nun iki bölümden oluşan iki bin on üç yılı konserini Şef Rıfat Günen ve Şef Çetin Germenli yönetti. Güzel Sanatlar Lisesi gösteri salonunu dolduran izleyiciler gecede özellikle solo şarkıların seslendirildiği konserin ikinci bölümünü büyük bir hayranlıkla izlediler. Gecenin sonunda Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan, Şef Rıfat Günen ve Şef Çetin Germenli başta olmak üzere koroda bulunanlara çiçek verdi.
Bir tane daha Çetin Bey için çiçek verecek. O bağlama başkanımız adına verecek.
Çetin Bağlama
Efendim, ekibinize şahsınız adına teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ederim.